Merhaba Trend Sektör izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam etmekte. Ben Eslem Sena. Bugün Edirne bölgesindeyiz. Edirne Karadenizliler Derneği'ne konuk olduk. Yanımızda firma yetkilimiz Gökhan Atalar bulunmakta. Bakalım verdiği değerli faaliyetler nelermiş. Merhaba Gökhan Bey.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Öncelikle bizi burada ağırladığınız ve programımıza konuk olduğunuz için sizlere teşekkür ederiz.
Bizler de teşekkür ederiz KARADENİZLER Derneği adına.
Ekran başındaki izleyicilerimize değerli faaliyetlerinize geçmeden önce sizi tanıtmak isteriz. Gökhan Atalar kimdir?
Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuz e, Beşikdüzü Trabzon doğumluyum.
Evet.
beş senedir Edirne'deyim ve Edirne Karadenizler e, <clears throat> Derneği'nde e, lokal sorumlusu olarak şu an görev yapmakta oluyorum.
Derneğinin. Evet. Peki Edirne Karadenizliler Derneği olarak verdiğiniz değerli faaliyetler nelerdir?
Efendim burada kına, nişan, düğün, e, baby shower, e, bunlar, mevlütler, e, toplantılar, yemekler, e, bütün e, organizasyonların hepsini yapmakta bulunuyoruz.
Baby shower, organizasyonlar.
E, bütün Karadenizlere açığız.
Evet.
Yani aslında
Aslında Edirne bölgesindeki Karadenizlileri, buradaki insanları burada birleştirmek istiyorsunuz.
onları dirmek için, evet, bu yayının amacı bu.
Evet. Peki biliyorsunuz ki sektörünüz, sektör içerisinde birçok rakibiniz var, birçok dernek var.
Evet.
Herkesin kendi has kuruluşları. Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tabii bunlar da herkes de e, kendi faaliyetlerini yapıyor ama bizim e, bir e, kar amaçlı bir şey yapmıyoruz. Sadece buradaki e, amacımız e, kültürümüzü yaşatmak, e, birbirimize kaynaşmak.
Evet. Evet.
Zaten e, gelen gelirlerle beraber e,
Karadeniz kültürünü diri tutmak, canlı tutmak aslında buradaki ilk amaç.
evet, evet aslında aslında o ve e, çocuklarımıza da burs veriyoruz burada.
Çok iyi, çok güzel.
Evet, evet.
Tebrik ediyorum size.
Rica ederim.
Ne zamandır bu bölgedesiniz?
E, ben beş sene oldu burada ola.
Beş senedir buradasınız.
Evet, evet beş senedir buradayım. İşte e, iki senedir de e, şu, mesul müdür olarak e, görev yapıyorum. Yani elimizden geldiği kadar Karadenizleri birleştirmeye çalışıyoruz. Amacımız bu.
Evet. Gerçekten baktığım zaman o kadar iç açıcı bir yer ki burası. Ee, peki buranın kuruluşu ne zaman oldu? Nerede, nasıl? Nasıl karar verildi? Edirne bölgesinde Edirne Karadenizliler Derneği kurmak fikri nasıl çıktı ortaya?
Tabii bunlar e, benden önce e, büyüklerim e, hani onlar kurmuşlar Selimiye Camisi'nin oradan. Sonra buraya belediye bize bir yer vermiş. E, biz e, buraya da kiracı olarak şu anda duruyoruz.
Evet. Peki size ulaşmak isteyen insanlar nasıl ulaşabilirler?
E, telefonlarımız e, mevcuttur efendim.
Mevcut.
Onlar e, sosyal medya hesaplarında hepsinde gereklidir zaten.
Sosyal medya hesaplarınız. Size ulaşın. Evet. Gökhan Bey'e verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Trend Sektör programımız tüm hızıyla devam etmekte. Takipte kalın.